Ulvi teşrif. Nihayet beklenen nur, miladi 571 yılının 20 Nisan'ına tesadüf eden 12 Rabiülevvel pazartesi sabahında güneş doğmadan az evvel zuhur alemine tenezzül ederek Abdullah ve Amine'nin izdivaç kucağında dünyamızı şereflendirdiler. Bu teşrifle adeta bütün varlıkların hepsi dile gelip "Hoş geldin ya Resulallah" diyerek sürura gark oldular. Süleyman Çelebi, cihanda bütün zerratın bu teşrifle vaki sevinç ifadelerini şu mısralarıyla dile getirir. Merhaba ey Âli Sultan, merhaba. Merhaba ey kâni irfan, merhaba. Merhaba ey sırrı furkan, merhaba. Merhaba ey derde derman, merhaba. Merhaba ey rahmeten lil alemin. Merhaba, sensin şefi'ül müznibin. Onun zuhuruyla Allah'ın rahmeti bu alemde coşup taştı. Sabahlar ve akşamlar renk değiştirdi. Duygular derinleşti. Sözler, sohbetler, lezzetler enginleşti. Her şey ayrı bir mana, ayrı bir letafet kazandı. Putlar sarsılarak yere devrildi. Kisralar beldesi Medain saraylarında sütunlar ve kuleler yıkıldı. Save Gölü zulüm bataklığı halinde kurudu. Gönüller feyz ve bereketle taştı. Çünkü cihandaki mekan ve zamanda gerçekleşen bu tecelli, o asil varlığın zuhurunun ilk bereketiydi. Bu bereket bütün kainatı kuşattı. O seneye bolluk senesi denildi. Nitekim Kadir Gecesi'nden sonra en kıymetli gece, ehli gönül için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece olarak kabul edilmiştir. O gece bir gül gibi açılan, alemlerin efendisine işareten diller artık şöyle demeye başlamıştır. Suya virsün bağıban, gülzarı zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek virse bin gülzare su. Bahçıvan gül bahçesini sulamak için boş yere zahmet çekmesin. Zira bin tane gül bahçesi sulasa, ya Resulallah, yine de senin yüzün gibi bir gül hiçbir zaman açılmaz. O güller gülünün bu ulvi teşrifiyle her şeyin akışı değişmişti. Rahmet tecellileri inci taneleri gibi kainata serpilmiş ve nura hasret çeken gönüller sürura gark olmuştu.